Kadın cinayetlerinin engellenmesi için neler yapılabilir?
Bence idam kararının gelmesi gerekiyor yani. İlla ki idam kararının gelmesi gerekiyor. Çünkü bir kere bile birisi öldürülürse bir daha kimse buna yani bir kadını öldürmeye cesaret edemez.
Caydırıcı olur diyorsunuz.
Evet, caydırıcı olur.
Bence erkeklere idam gelsin bunları yapanlara.
Bunları yapan kişilere daha ağır cezalar caydırıcı.
Evet. Evet, daha ağır cezalar anne yani çocukların önünde yapanlara, çocuk psikolojiklerini böyle bozanlara bence idam gelsin.
Valla çocukluktan başlıyor bu tür şeyler. Öncelikle babaların evlatlarına çok iyi bir eğitim vermesi gerekiyor. Ondan sonra e, okuldaki eğitim çok önemli ve arkadaş içindeki e, kız arkadaşlarına davranış şekli çok önemli.
Oradan geliyor diyorsunuz.
Evet, oradan geliyor. Evet.
Önlem olarak ailelerin önlem alması gerektiğini söylüyorsunuz değil mi? Bir de tabii babaların
Özellikle babaların. Babalarının annelerine karşı nasıl davrandığını çocuk kendine e, bir rehber olarak belirliyor.
rehber olarak.
Bir rota çiziyor ona göre.
Aile.
Mesela benim e, çocuğum kahvaltıdan sonra kalkar sofrayı toplar. Neden? Benden gördüğü için. Annesine yardımcı olması gerekiyor.
Babalardan neler geliyorsa onlar.
Tabii.
Kadın cinayetlerinin engellenmesi için ee, ne diyeyim, güvenliği artırmak lazım. Eğer ayrıldıysa, şiddet görüyorsa güvenliği alması lazım kendini. Hani en çok da güvenliği almasın, almamasından dolayı kaynaklanıyor. Madem ayrıldın, hani bir aranızda bir husumet var. Biliyorsun eşinin şey yapacağını, katliam yapacağını. Ona göre davranması lazım. Ama tabii ki güvenliğin artırması lazım yani en başta.
Güvenli hem
Tabii devletin güvenlik görevlilerini bu konularda hassaslaştırması lazım. Yoğunluğu o konulara dökmesi lazım yani.
bence de abi çok doğru söylüyorsun. Hani mesela hani sen boşanmış olarak düşündün ama boşanmamış bir kadın için de hani o dev evrede de bir yardım.
Yani şöyle söyleyeyim, benim e, çok yakın arkadaşım var. O da eşinden ayrıldı ama şu an bir arkadaş gibi görüşüyorlar, gidiyorlar bir çay içiyorlar, bir kahve içiyorlar, ne bileyim öyle yani.
Tabii.
Hani tabii bazılarının da arada çocuk olduğu zaman, çocuk olduğu zaman hani ayrılık, çocuk annesine gidiyor, babası dayanamıyor gidiyor çocukların önünde hanımını öldürüyor falan. Yani bu dünkü cinayetten dolayı da bir şey yapılması lazım yani. Bir, evet tabii ki.
Bir şeyler yapılmalı.
Hani bütün şehirlerde oldu. Ben İzmir'de oldu mu bilmiyorum ama. Yani işte tabii bir propaganda yapılması lazım yani. Bir yürüyüş yapılması lazım. Yani dediğim gibi güvenliğin artırılması lazım yani. Bu konularda hassaslaşmak lazım.
En ağır cezaların verilmesi lazım. En caydırıcı durumların mutlaka yapılması lazım. Yani biz de rahat değiliz. Kimse rahat değil. Bunların cezalarının en büyük şekilde, en ağır şekilde verilmesi lazım ki bir daha kimse şey yapamasın. Bu kadınlara vurulmasın.
Peki sizce?
Benim fikrim de aynı şekilde eşimle beraber. Ee, kaç gün zaten izliyoruz bunu internette falan. Çok berbat bir haldeyim. Eşim o yüzden bunu dışarı çıkarttı. Bence bunun önü alınması gereken bir şey. Çünkü hepimiz kadınız ve bunu yapan insanların, kişilerin de hatta kişiler bile demek zor. Onlar bile bir anneden dünyaya gelen insanlar yani. Buna dikkat etmelerini çok çok isterim.
Yani en ağır caydırıcı cezaların verilmesi lazım. Başka türlü duramaz.
Hiç güzel bir şey değil yani yaşadıklarımız.
Durmaz bu iş.
Benim de anam var, benim de bacım var, benim de kardeşim var, benim de eşim var. Yani böyle bir şiddete ben hayır diyorum. Böyle bir şiddeti istemiyorum. Yasaların daha da bu şiddeti yapan insanlara ağırlaştırmış, belki de idam, idamlık verecek cezaları istiyorum ben. Başka bir şey diyemiyorum.
Yani caydırıcı yasalar gelmesi.
Caydırıcı yasalar istiyorum. Yani öyle al, al götür oradan ifadesini al. Şuuru yerinde değil, dengesi yerinde değil, bırak gitsin. Öyle bir mantık yok abi. Bu ülkede öyle bir mantık yok. Eğer ki şuuru yerinde değilse nasıl öldürüyor? Nasıl öldürüyor? Nasıl? Bak o Emine, ne Emine Bulut muydu? O, Emine Bulut için ben evimde ağladım. Televizyonun karşısında her her seyrettiğimde nahletle karşılıyorum, kınıyorum. Ve ben şu anda ve o, o çocuk için ağlıyorum. Ana, anne ölme. Ben ölmek istemiyorum diyen anaya ne dersin? Ne dersin? Gözlerim doluyor. Başka bir şey diyemeyeceğim.
Kadın cinayetlerinin engellenmesi için direkt idam gelmesi lazım.
En ağır cezaların.
Evet, bir de hadım, hadım edilmesi lazım. Evet, su, mesela Arap ülkelerinde ne yapıyorlar? Direkt kesiyorlar anında. Hadım ediyorlar. Bu. Bu karar gelecek ya da idam gelecek. İkisinden biri.
Kardeşim, kadın cinayetlerinin engellenmesi için öncelikle bunları tecavüz aynı şekilde, cinayet, kadınlara karşı yapılan işkenceler, bunların engellenmesi için idamın gelmesi lazım. Nasıl başka ülkelerde bazı bazı Müslüman ülkelerde hırsızlık yapıyor, parmaklarını kesiyorlar mesela. Hangi elini yaptıysan kesiyorlar. Biz, biz, biz de Müslüman bir ülkeyiz. Tamam, biz cani insanlar değiliz fakat bizi bu yöne iten mahlukatlar var. Nasıl mahlukatlar var? Şimdi verilen cezalar, devletin verdiği cezalar pek önleyici değil. Asıl cezayı veren, adaleti verenler hapishanede. Hapishane asıl cezayı, adaleti veriyor. Hapishanedeki insanlar, mahkum insanlar. Ne oluyor? Bu bir tane yaktılar, dolmuşta tecavüz ettiler. Özgecan, Allah rahmet eylesin. Ne yaptı? Devlet ceza verdi ama pek bir caydırıcı bir ceza değildi. Ne oldu? İçeride asıl adaleti sağlayan insanlar adaleti sağlayıp gerekenin olması gereken neyse onu yaptılar. Yani devletin yapması gereken neyse onu yaptılar. Şimdi bizim devletimizin bu konu hakkında daha hassaslaşması lazım. Bakıyorsun, kadına tecavüz arttı. Kadına cinayet arttı. Ne bileyim, eski boşananlar gidiyor kadını rahatlıkla vuruyor. Nasıl pompalıyla geliyor adam, yürürken arkasından sıkıyor, öldürüyor. Ki en son olan olayda boğazını kesti çocuğunun yanında. Böyle adi şerefsiz insanlar varken sen idamı getirmemen yanlış olur. İdamı getireceksin. Bak idamı getir bakalım bir daha aynı şeyler oluyor mu? Bir gelsin idam, bir kişi bir idam edilsin. Bak bakalım bir daha aynı insanlar bir daha öyle bir hata yapabiliyor mu? Yapamazlar.
O yüzden sana diyeceğim idamın gelmesi lazım.
Daha caydırıcı.
Yoksa tabii yoksa bizim insanımız bu konu hakkında zaten çoğu insanımız hassas. Bu yürüyüşler, mürüyüşler falan filan onlar yok işte ceza vermiş, müebbet vermiş, onlar caydırıcı olmaz. O adam çıksa, çünkü neden? Bir insan bir şey yapıyorsa alışkanlık haline getirir. Onu kendine benimser, aynı şeyi bir daha yapar. Ki gelecek nesile de hiç güzel bir örnek de olmuyor. Televizyonlarda da çıkıyor. Bizim yeğenlerimiz, çocuklarımız hep görüyor bunları. Hoş şeyler değil bunlar. Yani o yüzden sen ne kadar polisi de arttırsan, ne bileyim devlet görevlilerini de arttırsan bu konu hakkında caydırıcı olmaz kardeşim. Sen idamı getireceksin, bak bakalım bir daha yapıyor mu? Ya da ne yapacak? Erkekliğini alacak devlet.
Öyle bir çözüm.
Tabii erkeklik hormonunu alacak. Yani ona etkili bir ya da bir, bir ara böyle bir konuşma vardı. Haberlere çıkıyordu. Erkekliğini alacak, bir daha kimse öyle bir şey yapmaz zaten. İbni olmayı kimse gözüne almaz.
Bence ilk önce bir göz korkutulması gerekiyor. Bu şekilde olan cinayetler yedi yılda sadece bin dört yüz, yüzde bin dört yüz artış görülmüş bunlarda. Bu kadar rahat şekilde kadın öldürülebilen bir ülkede, bu kadar rahat şekilde canlara zarar verilebilen bir ülkede bunları yapanlara, yaptırılanlara bir ceza, idam değil, asla değil ama bir kişiye bunu yapılıp göz korkutulması gerektiğini düşünüyorum ben.
Belki de bir kişiye değil ama hani bütün hani kadına şiddet de yapanlara, sadece cinayet değil ama cezaların biraz ağırlaştırılması gerekmiyor mu?
Yani şöyle bir şey var. Ee, mahkemeye düzgün bir kıyafetle gittiği için hafifletme alıyorlar.
Öyle bir şey olamaz ya. İşte bunu yapamaz.
Bunların yapılmaması lazım. Daha çok hani yaptığı suça odaklı olması lazım. Kişinin kendi o anki görünüşüne değil. Bunları bir değiştirim, böyle bir yasal olarak bir değişim gelmesi gerekiyor direkt başta.
Yasal olarak.
Kişi zaten bunu e, yapıyor. Ama bizim bu sefer hukuka dayanmamız gerekiyor. Buna güvenimiz kalmadığı sürece bu devam edecek zaten.
Yani doğru anladıysam caydırıcı cezaların gelmesi lazım.
Evet, bunu cidden istiyoruz artık.
Kadın cinayetlerinin engellenmesi için eee, yani bazı tedbirlerin alınması gerekir. Bazı kadınlar mahkemelik olduğu halde koruma verilmedi. Ona başvurduğunda ta hemen korumanın verilmesinin olacağını
Yani mahkemelere başvurulduğunda korumaların daha hızlı verilmesi gerekiyor.
anında verilmesi lazım. Yani başıboş bırakılıyor tekrar hemen anında şey koruma verilmesi lazım.
Hemen Ba- peki başka ne önlem alınabilir sizce engellenmesi için?
Engellenmesi için bu e, sebeplerin araştırılması lazım. Bu kadına yapılan e, ne ha, ha, ya baştan hani olmaması için bunun sebepleri önlenmesi için sebeplerin araştırılması lazım.
Daha derine inilmesi lazım.
Yani bu şeye gelmeden.
Eğitim lazım. İnsanlara iyi eğitmek lazım.